Evet sevgili birinci sınıflarım, sevgili miniklerim. Bugün sizlerle birinci sınıftaki bütün konuları öğreneceğiz ve ikinci sınıfa hazırlanacağız. Hazırsak başlayalım. Evet, öncelikle harflerimizi, harf sıramızı tekrar edeceğiz. 29 harfimiz vardı. Birlikte yapalım. Lütfen önce sizler yapmaya çalışın. Daha sonra bizim cevaplarımıza karşılaştırın. Evet, yapalım. A, B, C, Ç, D, E. Evet, F gelecek. G, R, H, I, I. Buraya J gelecek. K, L, M, N harfimiz. O, Ö, P, R, S harfimiz. Ş, T, U harfimiz. Ü, V, Y, Z. Evet, 29 tane harfimizin sırası bu şekilde sevgili miniklerim. Şimdi kelimelerimizin kaç harften oluştuğunu karşılarına yazacağız. Lütfen bunları yine kendiniz yapın. Sonra birlikte yapalım. Evet, al kelimemize başlayalım. A ve L kaç tane? 2 tane değil mi? Bakın 1, 2. Oyun 1, 2, 3, 4. 4 tane. Onu kelimesinde 1, 2, 3 tane. Pasta kelimemizde 1, 2, 3, 4 ve 5 tane. Kestane 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 tane. Maydanoz kelimemizde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 tane. Defter kelimemizde sayalım. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 tane. Televizyon kelimemiz 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane sevgili öğrencilerim. Evet, kelimemizin karşılarına da harfleri yazmak bu şekilde oluyordu. Hatırlamış olduk. Evet sevgili öğrencilerim. Aşağıdaki kelimelerin ünlü harflerini yazalım. Evet, bu da birinci sınıf konularımızdan. Neydi? Ünlü harflerimiz 8 tane, ünsüzlerimiz 21 tane, toplam 21 tane harfimiz vardı. Ünlü harflerimizi bakın A, E, I, I, O, Ö, U, Ü. Bu kelimelerin içerisinden ünlü harflerimizi karşılarına yazacağız. Bakın burada kopyamız var zaten, bakabilirsiniz. Buradan bilgi alabilirsiniz. Evet, çilek kelimemizin bakın I ve E'si var değil mi ünlü harflerimiz? Evet. Muz kelimemizin ünlü harfini U değil mi? Sadece U var. Bardak A ve A var. Makine A, I ve E var. Yastık kelimemizde A ve I var. Sandalye kelimemizde A, A ve E 3 tane. Defter kelimemizde 2 tane E sesimiz var. Televizyonda ise E, E, I ve O sesleri var sevgili öğrencilerim. Ünlü harflerimiz bunlardı. Lütfen bu konuda da tekrarımızı bol bol yapalım.
Evet sevgili öğrencilerim, şimdi harf sıralamasını öğrendik. Sesli sessiz, ünlü ünsüz harfleri öğrendik. Bunları niçin öğrendik? Şimdi A, B, C, S sıralama, yani sözlük sıralaması. Biz de birinci sınıfta nasıl A, B, C sıralama, A, B, C, S sıralama diye öğreniyoruz. Bunları ne yapacağız? Sözlükten sıralarını bulmayı da öğreneceğiz sevgili öğrencilerim. Evet, başlayalım. Bakın nasıl yapıyorduk? Çilek, muz ve erik. Bu üç tane kelimeyi sözlük yani A, B, C, S sıralama yaparken niye bakıyorduk? Bakın altlarını çizdim. Ne yapıyoruz sevgili öğrencilerim? İlk harflerine bakarak yapıyorduk. Bakalım Ç sesi, M sesi ve E sesi var. Evet, sıralamada A, B, C, Ç sıralama yapardık. 29 tane harfin içerisinden en önce hangisi geliyor sevgili öğrencilerim? A, B, C. Hemen ne geliyor? Ç geliyor. Önce o zaman çilek kelimemiz gelecek. Daha sonra bakın E kelimesi geliyor değil mi? Ç, D, E derken erik gelecek. Sonradan da ne gelecek sevgili öğrencilerim? Muz kelimemiz gelecek. Birinci çilek, ikinci erik, üçüncü muz kelimesi. Sıralamamız bu şekilde. Devam edelim. Evet, sizler bulmaya çalışın. Bardak, sinek ve halı. Evet, yine ilk harflerimiz bakın B, S ve H sesleri. Evet, A, B derken hemen önce ne geliyor? Bardak kelimemiz geliyor değil mi zaten? Evet, sonra H sesimiz geliyor. Halı. Sinek sesi sonlarda biraz daha değil mi? Bu da 3. sırada olacak. Devam. Yastık, koltuk ve balon. Yine ilk harflerimize bakalım. Y, K ve B sesleri. Evet, A, B derken yine balon bakın. Hemen göze çarpıyor. Birinci sırada. Sonra K değil mi? Koltuk gelecek. Yastık kelimesindeki Y, Z'den zaten en sondan bir önce yastık da en sonda bulunacak. Balon, koltuk ve yastık şeklinde sıralanacak sevgili öğrenciler. Evet, kolay değil mi? Defter, kalem ve silgi. Evet, ilk harflerini bakın yine işaretledim. A, B, C, Ç, D. Hemen ne geldi? Defter geldi. Önce defterimiz var. Sonra K sesi geliyor, kalem. Daha sonra S sesi silgi en sonda yer alacak. Defter, kalem ve silgi. A, B, C, S sıralamamız bu şekilde olacak sevgili öğrencilerim. Devam edelim. Aşağıdaki kelimelerin kaç heceden oluştuğunu karşılarına yazacağız. Evet, hecelerimiz neydi sevgili öğrencilerim? Bakın burada bir not bıraktım sizlere. Bir kelimede ünlü harf kadar hece sayısı vardır. Ünlü harfleri de öğrenmiştik. A, E, I, I, O, Ö, U, Ü. 8 tane ünlü harf vardı. Bu harfler hece sayısını gösteriyor. Bakın ayran. Ünlü harf kaç tane? A ve A 2 tane. O zaman hece sayımız da nedir? 2 tane. Heceleyelim. Ayran. Bakın yine 2. Evet, saat.
İki tane değil mi? A, A. Sa, at. İki tane hecemiz var. Muz. Bakın tek ünlü harfimiz zaten hecelerken de muz tek seferde bir hece. Kalorifer. A, O, I, E. 4 tane ünlü harf, 4 hece. Hecelerken de kalorifer şeklinde heceliyoruz. Hastane nasıl? A, A, E. Bakın 3 tane sesli ünlü harf var. 3 tane hecemiz var. Heceleyelim. Hastane. Çok güzel. Öğrenci. Ö, E ve I. 3 tane ünlü harf var. O zaman 3 tane hecemiz var. Heceleyelim. Öğrenci. Çok güzel. Televizyon. E, E, I, O. Bakın 4 tane ünlü harfimiz var. 4 hece. Heceleyelim. Televizyon. Çok güzel. Tedavi. E, A ve İ sesi. 3 tane ünlü harf var. O zaman 3 hece. Heceleyelim. T, B, V şeklinde de heceliyoruz. 3 hecemiz olmuş oluyor sevgili öğrencilerim. Burada lütfen ünlü harflerin hece sayısı olduğunu unutmayalım. Gerekirse de bu şekilde heceleyerek de bulabilirsiniz. Evet sevgili öğrencilerim, karışık heceler verdim. Bunlardan anlamlı kelimeler oluşturuyoruz. Evet, burada videoyu durdurun. Sizler karşılarına cevapları yazmaya çalışın. Sonra karşılaştıralım. Evet, G öğren nasıl olur? Evet, öğrenci değil mi? Evet, K ardaş bu nasıl olur? Arkadaş. Evet, len eyceli. Evet, bu nasıl olur? Eğlenceli değil mi? Ba kaplumbağa. Evet, bu kolay. Kaplumbağa değil mi? Tula bo varra. Bu biraz zormuş. Evet, başlayalım. Laboratuvar değil mi sevgili öğrencilerim? Evet, yanlış yaptığınız varsa bunu birkaç sefer daha bu etkinliği yapıp genişletebiliriz sevgili öğrencilerim. Evet, şimdi cümlelerimizin kaç kelimeden oluştuğunu karşılarına yazacağız. Bu konuyu da öğrendik. Kelimeler neydi? Bakın anlamlı parçalar, bazen anlamsız da olabilirdi. Aralarında bakın boşlukları görüyorsunuz. Bunların her birisi neydi? Ayrı ayrı kelimeydi. Bakın bazen cümleler tek bir kelimeyle de cümle olabilirdi. Bu bakın gidelim. Bir kelimeden oluşmuş ve bu bir cümle sevgili öğrencilerim. Evet, ikinciyi yapalım. Bakın kelime cümle kurmaya yarar. Bakın kaç kelime değil mi? Kelime cümle kurmaya yarar diye bir cümlemiz var. 1, 2, 3, bakın 4 tane ne var? Kelime var sevgili öğrencilerim. Anlamlı olmayan kelimeler de vardır. Vardır değil mi? Evet. 1, 2, 3, 4, bakın 5 tane kelimemiz var. Tek sözcüklü cümle olabilir. Evet, bakın bu olduğu gibi gidelim. Tek sözcük ve cümle. Evet. Ne oldu? 1, 2, 3 ve 4 tane. Sevgili öğrencilerim, kelimemiz ünlü harfler hecedir. Bunu zaten söylemiştik değil mi? 1, 2 ve 3 bakın. 3 tane kelimemiz var. Aralarda bakın boşlukları görüyorsun. Boşlukların olduğu her sözcüğü sayıyoruz bu şekilde. Sözcük sayısını ne yapıyoruz? Bulmuş oluyoruz.
Evet, şimdi zıt anlamlı kelimeleri tekrar edeceğiz sevgili öğrencilerim. Evet, ben size birer tanesini verdim. İlk kelimeyi ben yazdım. İkinci kelimeyi resmine bakarak zıt anlamlısını sizler bulacaksınız. Nasıl olacak? Evet, küçük balık küçük, zıt anlamlısı ne? Büyük değil mi? Çok güzel. Bakın zengin ben yazdım. Zıt anlamlısı fakir sevgili öğrencilerim. Evet, genç bir çocuk, bakın burada genç. Zıt anlamlısı nedir? Yaşlı veya ihtiyar değil mi? Evet, acı biber, acının zıt anlamlısı nedir? Tatlıdır sevgili öğrencilerim. Evet, devam edelim zıt anlamlı etkinliğine. Kolay kelimesinin zıt anlamlısı nedir? Zor değil mi? Sert, yumuşaktır. Uzak, yakındır. Ağır bir eşya, hafif bir eşya. Pis değilse nedir? Temizdir sevgili öğrencilerim. Evet, şimdi eş anlamlılarını bulacağız. Az önce zıt anlamlarını bulmuştuk. Eş anlam. Yani birinci sınıfta bizler ne diyorduk? İkiz anlam. Sevgili öğrencilerim. Anlamları birbirinin ikizi, tıpatıp aynısı olacak sevgili öğrencilerim. Bakalım. Okul. Okula gittim veya ne deriz? Mektebe gittim değil mi? Bunların ikisi ikiz anlam, aynı anlam, eş anlam veya anlamdaş sevgili öğrencilerim. Evet. Elbise veya nedir? Giysi deriz değil mi? Bakın ikisi de aynı şey. Giysi de desek, elbise de desek aynı şey. İşte buna biz ikiz kelimeler, eş anlamlı kelimeler diyoruz. Evet, başımız ağrıyor veya kafamız ağrıyor diye söyleriz. İkisi de aynı anlam, eş anlam. Savaş veya harp çıktı deriz değil mi? Savaşla harp aynı anlam, eş anlamlı sözcükler. Evet, devam edelim, eş anlamları pekiştirelim. Konuk geldi evimize veya misafir geldi. Tümce cümledir. Bu sene bu yıl deriz. Siyah karadır. Görev vazifedir sevgili öğrencilerim. Eş anlamları da bu şekilde tekrar etmiş olduk. Sizler bunları daha fazla çalışarak pekiştirebilirsiniz. Evet, şimdi sevgili öğrencilerim, cümle olan ve cümle olmayanları karşılarına yazacağız. Cümledir, cümle değildir diye. Bu etkinliği yaparken neye dikkat ediyorduk? Eğer cümle tamamlandıysa, bize bir şeyi tam ifade edip anlattıysa cümledir. Eğer yarım kaldıysa cümle değildir. Bakalım. Bir süre sonra ne olmuş? Merak ediyoruz değil mi? Devamı gelmiş. Bir süre sonra kaza mı oldu? Evet, mutluluk verecek bir şey mi oldu? Kötü bir şey mi oldu? Merak ediyoruz. Cümle tamamlanmamış. O zaman bu cümle değildir sevgili öğrencilerim. Annem yemek yaptı. Bakın annesi yemek yapmış. Bize bir şey anlattı. Tamamlanmış güzel bir cümle sevgili öğrencilerim. Sene başında bahçede, bakın yarım kaldı. Bahçede top mu oynadılar, kavga mı ettiler, yağmur mu yağdı?
Bilemiyoruz, etkinlik mi yaptılar? Yarım kaldığı için cümle değildir sevgili öğrencilerim. Birlikte oynadık. İki kelimelik kısa ama güzel bir cümle. Birlikte oynamış. Oynadıklarını bize anlatmış. Anlatmak istediği tamamlanmış, bitmiş bir cümle. Evet, bu da bir cümledir sevgili öğrencilerim. Babam arabaya binince, bakın 3 tane kelime de olsa, uzun da olsa ne oldu? Arabaya binince arabayı mı çalıştırdı, geri mi indi, bize mi kızdı? Yani merak ediyoruz. Cümle daha tamamlanmamış sevgili öğrencilerim. Bu da cümle değildir. Evet, şimdi noktalama işaretlerini tekrar ediyoruz. Bunları koyacağız. Lütfen önce bunların cevaplarını yine sizler yapın. Direkt bizden görerek yapmayın. Öğrendiklerimizi pekiştirelim sevgili öğrencilerim. Evet, ders çalışıyorum. Güzel, bakın bir cümle, ders çalışıyorum. Bitmiş bir cümle. Sonuna nokta koyacağız. Abim 7 sınıfta okuyor. Evet. İnci inci derken ne koyuyorduk? Nokta koyuyorduk değil mi? Abim 7. sınıfta okuyor. Cümle bitmiş. Sonuna yine nokta koyacağız. Kahvaltıda zeytin, peynir, reçel yedim. Evet, bakın sıralı cümleler. Aynı anlamdaki arka arkaya aynı şeyleri sıralarken aralarına ne koyuyorduk? Virgül koyuyorduk değil mi? Zeytin, peynir aynı. Cümle bitince de sonuna noktamızı koyacağız. Ders çalıştın mı? Soru soruyor. Ne koyacağız? Soru işareti. Sen de mi gidiyorsun? Evet, ben de gidiyorum. Bakın soru sordu, cevap veriyorum. Soru işareti. Çok güzel. Evet, bu etkinliğe devam ediyoruz. Eyvah, ev yandı. Korku, panik, mutluluk, bu şekilde duygularla alakalı olunca ne yapıyoruz sevgili öğrencilerim? Ünlem işareti koyuyoruz değil mi? Ay ne kadar korktum. Bakın burada da yine duygularla alakalı bir korku ifadesi var. Ünlem işareti. Yarın Cemre'yi de çağır. Evet, bakın özel isim değil mi Cemre? İnsan ismi. Gelen eki ne yapıyoruz sevgili öğrencilerim? Kesme işaretiyle ayırıyorduk. Bir tane cümlenin de sonuna nokta koyuyorduk. Özge'nin de kedisi varmış. Yine bakın özel isme gelen eki ne yapacağız? Kesme işaretiyle ayıracağız. Evet, yarın sınav ola bakın cağız. Kelimenin sonuna sığmayan kelimelerde buraya ne koyuyorduk? Kısa çizgi koyuyorduk sevgili öğrencilerim. Evet, yine yazım kuralları var değil mi? Yanlış yazılan kelimeleri düzeltmemiz söyleniyor. Kirbit. Evet, doğru yazılışı bu şekilde değil değil mi? Doğrusunun karşısına lütfen sizler defterinize yazın. Kirbit değil neydi? Evet, kibrit değil mi? Çok güzel. Meyve soydum değil, meyve soydum diye söyleriz. Herkes, bakın bu çok meşhur bir yanlış. Zız değil. Nasıl olacak? Herkes şeklinde olacak sevgili öğrencilerim. Öğretmen. Birinci sınıf çocuklarım bunu çok fazla yanlış yapıyor. Bilerek aldım buraya. Bu nedir? Öğretmen. Artık buna alışıyoruz değil mi? Yumuşak G. Fotoğraf değil. Fotoğraf. Nedense birinci sınıf öğrencilerimiz yumuşak G yazarken genelde Genelde hata ediyor sevgili öğrencilerim. Fotoğraf değil, fotoğraf şeklinde olacak. Evet, şimdi tekil ve çoğul adları tekrar edeceğiz. Kelimelerin tekil hallerinin çoğunu nasıl yapıyorduk? Kelimeye uygun şekilde kalınsa lar ekliyorduk. İnce ise ler ekleyip buluyorduk. Veya tam tersi lar ileri attığımızda da tekilini bulmuş oluyorduk. Biz şimdi bir tanesini yapacağız. Kelimelere larler ekleyerek çoğul hallerine getireceğiz. Önce lütfen kendiniz yapın yine. Ağaç kalın bir kelime değil mi? A. Bunu ne ekleyeceğiz? Lar ekleyeceğiz. Yani ağaçlar olacak. Çilek ince bakın. Ne ekleyeceğiz? Ler ekleyeceğiz. Çilekler olacak. Meyve, meyveler olacak. Çöp, çöpler olacak. Karınca, karıncalar olacak sevgili öğrencilerim. Evet, tekil kelimelere larler eklediğimizde çoğul hallerini ne yaparız? Elde ederiz. Evet, cümlede oluş sırası. Bu da birinci sınıfın önemli konularından bir tanesi değil mi sevgili öğrencilerim? Şimdi burada videoyu durdurun. 3-4 sefer okuyun. Sıralamayı lütfen kendiniz yapmaya çalışın. Evet, sabah kalktığımızdan okuldaki derse kadar olan bir her gün yaptığımız sıralamayı verdim. Lütfen dikkat edelim. Evet, kahvaltı yaparak direkt başlanmaz değil mi? Evet, ne yaparız önce kalkınca? Elimizi yüzümüzü yıkarız. Birinci bunu yaparız. Daha sonra evet kahvaltımızı yaparız. Daha sonra kahvaltıdan sonra direkt ne yaparız? Sınıfta derse ulaşamayız. Servise de binemeyiz. Ne yapmamız lazım? Evet, okul elbiselerini giyeriz. Daha sonra servise binip okula gideriz. En sonunda da ne yaparız? Okulda dersimizi sessizce sınıfta dinleriz sevgili öğrencilerim. Evet, bu sıralamayı kendiniz yapabildiyseniz sizleri hakikaten tebrik ediyorum sevgili öğrencilerim. Evet, yine birinci sınıfın en meşhur konularından bir tanesi nedir? 5N 1K sorularıdır sevgili öğrencilerim. Evet, ablam kalem aldı. Bakın ne sorusu? Ne aldı? Evet, kalem aldı değil mi? Ne sorusunun cevabı? Eşya aldı, nesneyi soruyor. Ablam kalem aldı. Ne aldı? Kalem aldı. Çocuklar mutfakta yemek yedi. Nerede yedi? Bakın yenilen yeri soruyor. Mutfakta değil mi? Nerede? Mutfakta sevgili öğrencilerim. Ömer ders çalışıyor. Kim çalışıyor? Bunu bakın, işi yapan kişiyi soruyor. Ömer ders çalışıyor. İşi yapan kim? Ömer değil mi sevgili öğrenciler? Teyzemler yarın Ankara'ya gidecek. Ne zaman gidecek? Bakın zamanı soruyor. Akşam, gece, gündüz, bugün, yarın. Zamanla alakalı kelime nedir burada? Yarın değil mi sevgili öğrencilerim? Babam aceleyle işe gitti. Nasıl gitti? Evet, bakın eylemin nasıl yapıldığını soruyor. Tamam mı? Babam aceleyle işe gitti. Bak kim dese babamız. Nereye dese işe. Evet. Nasıl? Evet. Aceleyle sevgili öğrencilerim. Ders çalıştığı için partiye gelemedi. Niçin gelemedi? Ders çalıştığı için. Bakın niçin? Ders çalıştığı için gelememiş sevgili öğrencilerim. 5N 1K tekrarında bu şekilde yapmış olduk.
Evet, şimdi sebep sonuç cümlelerini tekrar edeceğiz sevgili öğrencilerim. Evet, şimdi altı çizili kelimeler sebep mi sonuç mu, bunları birlikte yazacağız. Yağmur yağdığı için şemsiye aldım. Bakın, şemsiye almak bir eylem, bir iş. Bu işin sonucu. Niçin şemsiye almış? Yağmur yağdığı için. Şemsiye almasının sebebi yağmur yağması. Sebep, şemsiye alması da nedir? Sonuçtur sevgili öğrencilerim. Oyun oynayamam çünkü ders çalışıyorum. Evet. Oyun oynayamamak nedir? Evet, oyun oynayamamış. İşin sonucu sevgili öğrencilerim. Bu sonucun sebebi, oynayamamasının sebebi neymiş? Ders çalışmasıymış. Bazen sebeple sonuç. Bunu bilerek verdim. Yer değiştirebilir sevgili öğrencilerim. Şaşırmayalım. Başım ağrıdığı için erken yattım. Bakın, yatmak iş. Sonuç. Erken yatmış. Erken yatmasının sebebi başının ağrıması. Sonucu erken yatması sevgili öğrencilerim. Camı kırdığından ağlamaya başladı. Bakın burada dolayı, bundan dolayı, bu yüzden gibi kelimelerle gelebilir. Vermedim farklılık olsun diye. Camı kırdığından ağlamaya başladı. Ağlamak bir eylem. Sonuç. Bu ağlama eyleminin sebebi neymiş sevgili öğrencilerim? Camı kırması. Bu sebep ağlamaya başlamakta nedir? Sonuçtur sevgili öğrencilerim. Midem bulanıyor. Bu yüzden izin aldım. Bakın, izin almak bir eylem. Sonuç. İzin almasının sebebi nedir? Midesinin bulanması. Bu sebep, sonucu da izin almasıdır. Bu kadar kolay sevgili öğrencilerim. Evet, yine en sondaki konularımızdan bir tanesi neydi? Atasözleri değil mi sevgili öğrencilerim? Evet, bu meşhur atasözlerinden 5 tanesini yazdım. Diğerlerini de zaten sizler sürekli tekrar ediyorsunuz. Evet, boşluklara gelecek olan kelimeleri lütfen yazalım. Daha sonra bizim cevaplarımızla karşılaştıralım. Damlaya damlaya göl olur değil mi sevgili öğrenciler? Ağaç yaşken eğilir. Besle kargayı oysun gözünü değil mi? Üzüm üzüme baka baka kararır. Öfkeyle kalkan zararla oturur. Evet sevgili öğrencilerim, çıkabilecek bütün konuları özet halde size bakın vermeye çalıştım. Kendinize çok çok iyi bakın. İkinci sınıfa inşallah başarılı bir şekilde geçersiniz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.